1. Samuel 5. Bölüm. Filistliler Tanrı'nın sandığını ele geçirdikten sonra onu Even-Ezer'den Aşdot'a götürdüler. Tanrı'nın sandığını Dagon tapınağına taşıyıp Dagon heykelinin yanına yerleştirdiler. Ertesi gün erkenden kalkan Aşdotlular Dagon Rabbin sandığının önünde yüzüstü yere düşmüş buldular. Dagon'u alıp yerine koydular. Ama ertesi sabah erkenden kalktıklarında Dagon'u yine Rabbin sandığının önünde yüzüstü yere düşmüş buldular. Bu kez Dagon'un başıyla iki eli kırılmış, eşiğinin üzerinde duruyordu. Yalnızca gövdesi kalmıştı. Dagon kâhinleri de Aşdot'taki Dagon tapınağına bütün gelenler de bu yüzden bugün de tapınağın eşiğine basmıyorlar. Rab Aşdotluları ve çevrelerindeki halkı ağır biçimde cezalandırdı. Onları urlarla cezalandırıp sıkıntıya soktu. Aşdotlular olup bitenleri görünce İsrail Tanrısı'nın sandığı yanımızda kalmamalı. Çünkü o bizi de ilahımız Dagon'u da ağır biçimde cezalandırıyor dediler. Bunun üzerine ulaklar gönderip bütün Filist beylerini çağırttılar ve İsrail Tanrısı'nın sandığını ne yapalım diye sordular. Filist beyleri İsrail Tanrısı'nın sandığı Gat'a götürülsün dediler. Böylece İsrail Tanrısı'nın sandığını Gat'a götürdüler. Ama sandık oraya götürüldükten sonra Rab o kenti de cezalandırdı. Kenti çok büyük bir korku sardı. Rab kent halkını büyük küçük herkesi urlarla cezalandırdı. Bu yüzden Tanrı'nın sandığını Ekron'a gönderdiler. Tanrı'nın sandığı kente girer girmez Ekronlular, bizi ve halkımızı yok etmek için İsrail Tanrısı'nın sandığını bize getirdiler diye bağırdılar. Bütün Filist beylerini toplayarak İsrail Tanrısı'nın sandığını buradan uzaklaştırın dediler. Sandık yerine geri gönderilsin, öyle ki bizi de halkımızı da yok etmesin. Çünkü kentin her yanını ölüm korkusu sarmıştı. Tanrı'nın onlara verdiği ceza çok ağırdı. Sağ kalanlar da urlar çıktı. Kent halkının haykırışı göklere yükseldi.